Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün basınç konusunun çıkmış ya da örnek olarak yayınlanmış birkaç sorusuna birlikte bakacağız. Ama ondan önce geçen haftaki size bıraktığım soruyu birlikte çözelim. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Geçen haftaki size bıraktığım e, L G S iki bin yirmi sorusunun D N A ve genetik kodla ilgili bir sorusuydu. Modelde bir D N A molekülünün bir kısmı ve bu molekülün kendine eşleme süreci verilmiştir. Bu modele göre D N A'nın kendine eşlemesiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Evet, bir D N A zincirimiz var. Daha sonra bu D N A zinciri açılıyor. Siyahlı olanlar baştaki D N A zincirinden geliyor. Yeni eşlenen D N A zincirleri de kırmızı şekilde gösterilmiştir. Ve guaninin karşısında sitozin, timinin karşısında da adenin geldiği şeklinde bir D N A modelinin açılımı gösterilmiştir. Şıklara bakalım ve yanlış olanı bulmaya çalışalım. A şıkkında oluşan yeni D N A'lar eski D N A'ya ait nükleot dizisi içermez demiş. Ama baştaki sarmaldan geldiği için tabii ki de e, eski D N A'ya ait bir nükleot dizisi içeriyor. Yani bu, bu yargımız yanlış oldu. Ama diğer şıklara da bakalım. B şıkkında yeni oluşan D N A iplikleri yeniden ikili bir sarmal yapı oluşturur demiş. Evet, eski zincirin üstüne yeni bir eşleme olayı gerçekleştirilmiş ve iki, ikili bir sarmal yapı oluşturulmuş. C şıkkında genetik bilgiler D N A'nın kendine eşlemesiyle yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılır demiş. Baştan gelen genetik bilgiler yeni oluşturulan D N A zincirleriyle bir sonraki nesile aktarılıyor. Bu da doğrudur. D şıkkında eşleme tamamlandığında oluşan yeni D N A'lar kalıtsal olarak başlangıçtaki D N A'nın aynısıdır demiş. Evet, aynısıdır. Çünkü aynı D N A sarmal açılıp yeniden eşlendiği için bu da doğru oluyor. Yani cevabımız A'dır. Evet, basınç konusunun ilk sorusuyla başlayalım. İlk sorumuz Nisan iki bin yirminin ikinci örnek sorusudur. üç özdeş maden suyu şişesi birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Daha sonra şişeler ikinci durumdaki gibi konumlandırılıyor. Buna göre ikinci duruma getirilen şişelerin zemine uyguladıkları basınç ile A noktasındaki sıvı basıncı değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verildiğini soruyor. Şimdi şekilleri ben çok düzgün çizemediğim için aslında örnek soruda size ne anlatıldığını kısaca değinmek istiyorum. İki tane çizgi var. A noktasının konumu sabit. Yani ikisinde de H yüksekliği kadar diyebiliriz. Üstteki çizgide ise birinci durumdan ikinci duruma getirildikten sonra bu çizginin konumundan A kadar ya da X kadar yükseliyor sıvının yüksekliği. Bu yüzden biz buranın yüksekliğini H dersek burası e, buraya da X diyelim. H X'ten küçük oluyor çünkü buradaki sıvı yüksekliği daha yüksek. Alt taban alanlarına geçecek olursak, çünkü basınçta taban önemli. İlk şekilde A kadar dersek, ikinci şekilde B kadar dersek A büyüktür B şeklinde oluyor. Şimdi katı basıncının ne demek olduğuna bakalım. Katı basıncımız ağırlık bölü yüzey alanıydı. Sıvı basıncımız ise Yükseklik, yoğunluk ve yer çekiminin çarpımı kadardı. Hemen yorumlayalım. Ağırlığımız değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Özdeş şişeler sadece ters çevirme var. Ters çevrildiğinde alan ne oluyor? Küçülüyor. O zaman ben burayı küçültürsem genel olarak katı basıncımın şeyi, e, ifadesi artar. O zaman sadece artar seçeneklerine bakalım. Diğer seçenekleri eleyelim. Sıvı basıncında ise yoğunluk sabit, yer çekimi sabit, H'a bağlı bir durum. H yüksekliğimiz burada ters çevrildikten sonra şuranın dolumundan sonra birazcık artması gerekiyordu. A kadar artıyordu. Ve biz X'e H'tan daha büyük dedik. Yani H ifademiz bizim artıyor. Doğru orantılı olduğu için P sıvımız da artıyor. Ve sadece artan seçeneklere bakmamız gerekiyor. İkisi de arttığı için ikisinin de arttığı seçenek C şıkkıdır. Yani cevabımız C'dir. Evet, basınç konusunun ikinci sorusu L G S çıkmış bir soru. iki bin yirmide sorulmuş bu sorumuz. Bir öğretmen öğrencilerinden katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına bağlı olup olmadığını araştırmalarını istemektedir. Buna göre öğrenciler kum zemin üzerinde çeşitli malzemeleri kullanarak kurdukları aşağıdaki düzeneklerin hangisinde katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına bağlı olduğunu gözlemleyebilir. Yani bize bir bağımlı değişken bir de bağımsız değişken olayını soruyor burada. Biz katı basıncının ağırlık bölü yüzey alanına bağlı olduğunu biliyoruz. Zaten burada da bize bunu araştırmamızı istiyor. Bakalım, bunu gözlemleyebilmek için de ağırlığı değiştirsek bile asıl değiştirmemiz gereken şey yüzey alanıdır. Buna göre bakacağız. A şıkkımızda birbirine yapıştırılan özdeş küpler sadece iki ve üç numaralı yüzey tabana değecek şekilde yeniden konumlandırılıyor. Biz e, özdeş küplerse taban alanlarına A A şeklinde dersek burada da A A oluyor ve yüzey alanı değişmediği için ilk şıkkımız değil. İkinci yani B şıkkımızda yerde duran özdeş silgi üzerine yeni bir özdeş silgi koyuyor. Buranın taban alanına tekrar A dersek taban alanı tekrar A ama bu sefer yeni bir ağırlık koyuyor. Ama bizden neyi istiyordu? Yüzey alanına bağlı olup olmadığını gözlemlememizi. Yüzey alan değişmediği için B şıkkı da değil. C şıkkında ise üst üste duran özdeş fincanlar üstteki fincan altındaki tabakla birlikte alınıp yeni bir şekil oluşturuluyor. Tabağın yani fincanla birlikte tabağın alanına, yüzey alanına A kadar dersek burada da tabanla fincanın ağırlığı A kadar. Sadece yine ağırlık azaltıldığı için cevabımız bu da değil. Son şıkkımız yani D şıkkında da içi sıvı dolu bir tabanı ve ağız kısmından geniş olan bir cam şişe ters çevrilerek koyuluyor. Yani G kadar ağırlık dersek ben buraya A dersem bunun ağız kısmı A'dan küçük bir şey olacak. Yani mesela X gibi bir şey. O zaman yeni oluşturulan yüzey alanı X kadarsa biliyorsunuz ki katı basıncı G bölü A'ydı. Biz A'yı küçülttüğümüzde katı basıncının arttığını, yani yüzey alanına bağlı olduğunu gözlemleriz. Bu yüzden cevabımız D'dir. Evet, son basınç sorumuz Mayıs iki bin yirminin ikinci örnek sorusudur. Sıvılar bulundukları kabın her yerine basınç uygularken katılar sadece temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Bir öğrenci katı ve sıvı basıncının bağlı olduğu faktörlerle ilgili bazı hipotezleri test edecektir. Bunun için bir sürahideki meyve suyunu taban alanları ve ağırlıkları eşit olan dört farklı bardağa doldurmuştur. Bardaklardaki meyve suyu miktarı ve yüksekliği görsellerdeki gibidir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde kullanılan bardaklarla verilen hipotez doğrulanabilir? Evet, meyve suyunu taban alanları ve ağırlıkları, yani bardakların ağırlıkları özdeş, sadece genişlikleri farklı. Genişlikleri farklı olduğu için de dökülen milimler farklı. Ee, yüksek, bunlar, bundan kaynaklanan yükseklikler de doğal olarak farklı olmuştur. Şıkkımızda e, A şıkkımızda başlayalım. Meyve suyunun yoğunluğu arttıkça sıvı basıncının arttığını söylemiş. Yoğunluk sabit. E, yoğunluk sabitken e, bardakları inceleyerek biz böyle bir sonuca varamayız. Yani üç ve dördüncü bardağa bakabiliriz diye söylemiş hipotezimizde. Ama yoğunluğun sabit olduğunu bildiğimiz için A şıkkı buna uyumlu değildir. B şıkkı meyve suyunun derinliği arttıkça dipteki sıvı basıncı artar demiş. Yani bu e, yükseklikle, yani H ile alakalı bir durumdur. Bize bir ve dördüncü bardağa bakabileceğimizi söylemiş. E, yükseklikleri aynı. E, sadece milimleri farklı. Ama bizden eğer derinliğe bağlı bir sıvı basıncının artmasını istiyorsa sıvı basıncının biz H D G olduğunu biliyorduk. Sıvı basıncının artmasını istiyorsa H'ın artması gerekiyordu ama H sabit olduğu için B şıkkı da değil. C şıkkında bardağın yere temas eden yüzey azaldıkça katı basıncının artacağını söylemiş ve bir ve iki numaralı bardaklara bakabileceğimizi söylemiş. Katı basıncı G bölü yüzey alanı A şeklindeydi. Temas eden yüzeyi azaldıkça katı basıncı artar. Evet, ama ağırlığa da bağlı bir durumdur. Bakalım, ağırlığın bu durumda eşit olması gerekiyordu. Ama ağırlıklar da farklı olduğu için tam olarak böyle bir yargı çıkaramayız. D şıkkımızda bardağın toplam ağırlığı arttıkça zemine uyguladığı katı basıncı artar demiş. Katı basıncını G bölü A şeklinde biliyoruz. iki ve üç numaralı bardağa bakabileceğimizi söylemiş. Toplam ağırlık arttıkça zemine uygulanan katı basıncının arttığını söylemiş. Ee, ağırlık artmış mı? Evet. O zaman artmış. Ee, yüzey alanı eşit mi? Evet eşit. Çünkü bize taban alanlarının eşit olduğunu söylemişti. Burası sabit. O zaman katı basıncı artar mı? Artar. Cevabımız D'dir.
Evet, bu haftaki size bıraktığım soru Mayıs iki bin yirminin örnek bir sorusudur. Bir sonraki hafta bu sorunun da çözümünü hep birlikte yapacağız. Hepinize iyi çalışmalar.